Tüm ciddiyetimle yemin ederim ki hayırlı bir şey düşünmüyorum. Hangimiz bu cümleleri boş sayfaya defalarca söylemedik ki? İtiraf ediyorum ki ben ara ara hala bunları deniyorum. İşte bu sözlerle açılıp Hogwarts'ın gizemlerini ortaya çıkaran parşömen ve bunun dört yaratıcısı. Ben Büşra ama siz bana kısaca Büş diyebilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu çapulcular. Hadi videoya başlayalım. Aylak, Kıl Kuyruk, Pati Ayak ve Çatalak. Yani Remus Lupin, Peter Pettigrew, Sirius Black ve James Potter. Çapulcu haritasının mucidi dört büyücü. Peki ne oldu? Nasıl oldu da bu çapulcu haritası yapıldı? Ve nasıl oldu da Harry'nin eline kadar geldi? Çapulcu lakabı olan Aylak yani Remus bildiğiniz gibi bir kurt adamdı. Ve kurt adama dönüştüğü geceler çok büyük acılar çekiyordu. Canından çok sevdiği arkadaşları da Remus için bu haritayı ürettiler. Her biri birer animagus olan diğer üç çapulcu hayvan formlarıyla ve James'in görünmezlik peleriniyle rahatlıkla Hogwarts'ın altını üstüne getirebiliyordu. Böylelikle Hogwarts'ın neredeyse tüm haritasını çıkarabildiler. Neredeyse tüm diyorum ki bu konuya geleceğim. Kişileri tespit etmek için de güçlü büyüler kullandılar. Böylesi bir sihirli nesneyi yapmak, hele de daha öğrenciyken yapmak, çapulcuların ne derece güçlü büyücüler olduğunu da gösterir. Harita, onu kullanan kişinin şato içerisindeki herkesin hareketlerini takip edebilmesi için Homunculus büyüsüyle büyülenmiştir. Ve tabii ki en büyük düşmanı olan Severus Snape'in kullanmaması için de büyülenmiştir. Tüm ciddiyetimle yemin ederim ki hayırlı bir şey düşünmüyorum. Hadi bu cümleyi biraz açalım. Hayırlı bir şey düşünmüyorumdaki hayırsız şeyler bu haritanın okul kurallarına aykırı olduğunu anlatır. Yoksa Voldemort vari hayırsız bir şey değildir. Türlü türlü bilmediğimiz olaylardan sonra çapulcu haritası Argus Filch'in eline geçer. Weasley ikizleri birinci senelerinde koridorda tezek bombası patlattığı için cezaya kalır. Cezaya kaldıkları sırada da Filch'in odasında haritayı aşırırlar ve 5 sene boyunca kullanırlar. İkizlerin tılsımlı sözü nasıl çözdükleri muamma. Ama Rowling'in açıklamasına göre ikizlerin kafa yapısı, yani okulun kurallarını hızlıca bozma durumları çapulcuların hayırlı bir şey düşünmüyorum ilkesine çok benzediğinden harita onlara yardım etmiş. Size bu açıklama mantıklı geldi mi? Açıkçası ben bu açıklamayı pek beğenmedim. Neyse, sonuçta ikizler çapulcu haritasını Harry Potter'a hediye ederler. Biz de haritayla, haritanın tarihiyle ve bir sürü olayla karşı karşıya geliriz. Harita hikayesindeki en büyük açık nokta ise ikizlerin bu haritayı kullandığı 5 sene boyunca neden Peter Pettigrew'ı fark edemediğidir. Biliyorsunuz ki Peter Pettigrew, Scabbers olarak yıllarca ilk önce abileri Percy'nin, sonra da Ron'un evcil hayvanı oldu. Hele Ron'un baya baya yanında yatıyordu. Biz haritada Peter'ın kendi ismiyle göründüğünü biliyoruz. Peki ikizler, hem de aşırı derecede meraklı olan ikizler, geceler boyu kardeşlerinin yanında yatan ve yıllar önce Sirius Black tarafından katledildiği bilinen bu adamla beraber yattığını neden merak etmedi? Benim mantıklı bir açıklamam ya da teorim yok. Eğer sizin varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bunun yanında haritada iki şey asla görünmez. Bir ihtiyaçlar odası, iki sırlar odası. Tabi Hogwarts'ın daha bilinmeyen ne bölmeleri vardır. Onu ne bu harita ne de biz tam olarak bilemiyoruz. Ne oldu dış ses?
Jenerik girdi işte. Soru soracağım sana.
Heh, tamam, en sevdiğim.
Sorulara istediğim kadar doğru cevap verirsen ne alacağını biliyorsundur herhalde.
Tabii ki.
O zaman süren başladı. Haritanın kapanış sözü nedir?
Muziplik tamamlandı.
Çapulcuların hayvan formları nedir?
Sirius Black köpek, Scabbers kıl kuyruk fare, Remus Lupin kurt adam ve James Potter geyik.
Çapulcuların binası nedir?
Gryffindor.
Harry 7. kitapta bu haritayı kullanarak kimi stalklar?
Severus Snape galiba.
Harita hangi iki büyüye kalmaz?
Pas.
Bravo. Ve tabii ki hediyen.
Çok teşekkür ederim. Snape geliyor. Muziplik tamamlandı. Çapulcuların hikayesi böyleydi. Sihirli soru, yorum ve teorilerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar sihirle kalmanız dileğiyle.